Sayın Subaşı.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a İngiltere'de Rum olduğunu belirtilen kişiler tarafından yapılmış olan iğrenç tehditleri, sözlü saldırıyı şiddetle kınıyorum. Gazi Meclisimizden ilan ediyorum. Kıbrıs ve Sayın Ersin Tatar sahipsiz değildir, yalnız değildir. Anavatan Türkiye her zaman yavru vatan Kıbrıs'ın yanındadır. Türkiye Kıbrıs etle tırnak gibi ayrılmaz bir bütündür. Rumlara bin dokuz yüz yetmiş dört yılını hatırlatmakta fayda var. Rumların anlayacağı dilde konuşacak olursak, ey Rum kesimi, şunu bilin ve aklınızdan asla çıkarmayın. Ayşe her zaman tatile çıkmaya hazır olarak beklemektedir. Ayşe bir gece ansızın tatile gidebilir. Bizden hatırlatması, ayağınızı denk alın. Sözlerimin sonunda Artvin Milletvekilimizin katıldığı, yaptığı konuşmaya aynen katıldığımı ifade ediyorum. Hemşeri olmaktan gurur duyduğum Haydar Akar Başkanımıza bundan sonraki hayatında da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.